Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere yeni mahalleden, yukarı mahallenin ve aşağı mahallenin görselliğini sunuyorum. Tipileyen bakın küfür küfür esen rüzgarın eşliğiyle böyle karda şiddetini arttırdı. Tam da yoğunluk yok ama şu an burası sit alanı, taş kıpradamıyorsunuz. Burada restorasyon çalışmaları devam ediyor. Evlerimiz yenileniyor. İnşallah evlerin hepsi yenilenir. Çok bulanık bir hava var. Size görselliği net vermek isterdim ama maalesef Hengameci sokaktaki süslü eve bakın. Karın şiddetini görün. Aslında biraz önce yoktu ama tipilemeye başladı. Uzun süredir video paylaşamıyorum uzun videolardan. Ellerim de çıplak. Şu an zoom yapmak için açıkta dondu diyebilirim. Bakın buradaki Güzelyurt'un simgesi olan evler. Bir kısmı restorasyon bitti sayılır. Bir, bir kısmı istiyor. Daha devam ediyor. Böyle görsellik ama e, kış turizmi için konaklanan noktalar da var. Gelebilirsiniz. Burada sizleri en güzel bir şekilde ağırlarlar. Böyle. Şimdi biraz da yeni mahalle tarafına döneyim. Ellerim dondu diyebilirim. Şu an eksi tahminim altı yedinin üzerinde. Burası da yeni mahalle. üç yüz altmış döndüm. Tekrar bakın tamamen kapalı görüyorsunuz. Burası neresi? Kızlar Manastırı, Yüksek Kilise sadece puslu bir şekilde bu kadar gözüküyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmadıysanız şimdiye kadar abone olursanız çok memnun olurum. Görüşürüz.